Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Net bir şekilde bu videoda baştan sona izleyen ve bu videoda dediklerimi yapan insanlar çok güzel para kazanabilirler. Yani akıl edemeyecekleri düzeyde para kazanabilirler. Neden? Ee, boğa sezonuna girdiğimizde çevrenizde her zaman duyduğunuz yok işte bloktan yüz dolar aldım, on bin dolara sattım, işte Yoshi şunu kadar aldım, bu kadar sattım gibi fırsatlar biliyorsunuz sunuyor kripto bize boğa sezonunda. Özellikle de borsalarda agresifken bu fırsatları yakalama şansımız çok yüksek. Net söylüyorum, son zamanlarda gördüğüm en iyi launchpad, en iyi ön satışlardan biri Phemex borsasında olacak. Ee, ben bir video yapmıştım hatırlarsanız, şurada risksiz bir şekilde para kazanma ile ilgili Stepwatch, burada da Phemex ön satışından bahsetmiştim. Buradaki kazancımızdan zaten bahsedeceğiz. Buraya girip bana çok teşekkür edenler oldu. Ben de net diyorum, bu ön satış ondan çok daha karlı olacaktır. Neden, nasıl, bunlardan size bu videoda bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle sizin yapmanız gereken Phemex borsasına üye olmanız gerekiyor. Videonun altında referans linki var. O, o referans linkinden üye olursanız eğer arkadaşlar, e, ki bu üye yeni üyeler için bir fırsat değil. Asıl olay Launchpad. Asıl fırsat burada. Ama burada da güzel bir kazanç var. Eğer benim referans linkimden üye olursanız bakın burada benim adıma Phemex güzel bir kampanya yaptı. Tek yapmanız gereken arkadaşlar, mesela gireceksiniz buraya, yüz dolar minimum atmanız gerekiyor. yüz dolar attıktan sonra bin dolarlık hacim yapacaksınız. Yani beş kere alıp satacaksınız. Ya da işte beş yüz dolar, beş yüz on dolar at, aldınız, e, attınız. Ethereum aldınız ve Ethereum'u aldınız, Ethereum'u aynen sattınız. Yapmanız gereken bu. bin dolar toplam bir hacim yarattınız. Sonra bu linki de videonun altına koyacağım arkadaşlar. Zaten referans linkim de olacak. Sonrasında bu formu dolduracaksınız arkadaşlar. Bu formu doldurduktan sonra yapmanız gerekenler neler? Bakın burada katılım koşulları var. İşte formu doldurmanızdan bahsediyor. on dört gün içinde size bir e-mail gelecekmiş. Bunları e, doldurmanızdan bahsediyor ve buradaki seçenekleri yaptıktan sonra, buradaki basit seçenekleri yaptıktan sonra zaten cüzdanınızda bir Tether oluyor. Yani dolarınız olmuş oluyor. Yaptıktan sonra arkadaşlar yirmi dolar anında çekilebilir bir, bir ödülünüz olacak. Yani üç yüz altmış T L ve aynı zamanda bunun üstüne de yüz seksen dolarlık bonusları alacaksınız. İşte trade bonusları, vadeli bonusları, bunlar hep değişiyor. Bunları Phemex sitesine geldiğinizde burada earn kısmından, buralardan promotion kısmından zaten görebiliyor olacaksınız. Şimdi siz bu işlemleri yaptıktan sonra arkadaşlar cüzdanınızda Tether'in olduğunu düşünün. Risksiz bir yatırımcısınız. Risk almıyorsunuz. Kripto paraları girmemişsiniz ve elinizde dolar var. Ki dolarda kalmanın riski var mı şu anki Türkiye şartlarında? Yok. Yani dol T L'den mümkün olduğunca uzak durmak lazım. Muhteşem bir ön satış var arkadaşlar. Bakın burada bir launchpad var. Ben size bundan bahsedeceğim. Öncelikle e, token'ımızın adı TokenBot. Bu launchpad'e bahsetmeden önce Stepwatch'ta biz ne yaptık arkadaşlar? Stepwatch'ta geldik, Tether'imizi kilitledik.
Ee, ben yanlış hatırlamıyorsam bin üç yüz dolarlık falan yok. Ee, kardeşimin hesabından yaptığım için çok yanıltmak istemiyorum. üç yüz dolarlık falan kitlediğimde arkadaşlar bana otuz dolarlık stepwatch verdi. Ve ben bu otuz dolarlık stepwatch'u yetmiş dolara sattım. kırk dolar oradan kar oldu. Bunu daha fazla satanlar daha fazla ettiler. Yani burada oranımız şu oldu arkadaşlar. Elinizdeki dört gün boyunca ortalama kaç dolar vardı cüzdanınızda? bin dolar varsa yüz dolarlık stepwatch aldınız. yüz dolar varsa on dolarlık stepwatch aldınız. Bunu biz iki, iki buçuk x'e sattık ancak aynı zamanda Gate nokta i o borsasında on iki x'leri gördü. Yani transfer yapamadığımız için oradan satamadık. Yani üç yüz dolar kitleyen biri aslında üç yüz dört yüz dolar, bin üç yüz dolar kitleyen biri de neredeyse bin üç yüz bin dört yüz dolar kazanç elde edebilirdi ama transfer olmadığı için bunu yapamadık. O yüzden bunu çok konuşmaya gerek yok. Yani realist olmak gerekiyor. Ancak Token Bot'un Stepwatch'a göre çok çok büyük avantajları olduğunu düşünüyorum. Şimdi şöyle bir Coin Details'e girelim. Sonrasında da bunu nasıl alırız ondan bahsedeceğiz. Şimdi arkadaşlar bu token botumuz arkadaşımız, e, şöyle bunun web sitesine de girelim. Aynen web sitesine girelim. Token Bot Network dediğimiz şey arkadaşlar Algorithmic Trading Network oluşturduğundan size bahsediyorlar. İşte burada haberleri falan var. Ee, işte, e, işte bu Algorithmic Trading mevzusunu Token Bot üzerinden yapacaklarını söylüyorlar. Bakın benim ilgimi çeken kısım bu kısımlar ve sitesinde arkadaşlar işte sadece Phemex ile alınabileceğinden bahsediyor. Bu çok büyük bir avantaj ve diyor ki up to, upcoming token listings'te Phemex'te zaten listelenecek. Ardı ardına büyük borsaları koymuşlar. Yani bu çok iddialı. Hani nasıl mesela en son Lovely diye bir coin çıktı. De, deli gibi listelendi orada burada falan. Bu arkadaşımız Token Bot da seri şekilde listelemeler getirebilir. Hani garanti olarak söylemiyorum ama buraya da bu kadar güvenli yazmaları hani ard arda borsalarda listelenebilir gibi geliyor. Şimdi hocam peki fiyatı nedir der diyecek olursanız toplam maksimum arzı arkadaşlar bir milyar adet ve ön satış fiyatı sıfır nokta sıfır sıfır beş oluyor. sıfır nokta sıfır sıfır beş dersek de arkadaşlar neredeyse hadi sizin gözünüzün önünde canlı canlı hesaplayayım. Şöyle alalım. bir milyar adet vardı. bin yüz milyon bir milyar. Doğru mu yazdım? Şöyle sıfırlarına bakayım. Evet doğru yazdım. Çarpı sıfır nokta sıfır sıfır beşti değil mi? Şöyle bir daha te- teyit edelim. sıfır nokta iki tane sıfır beşti arkadaşlar. Evet.
Şimdi initial, yani toplam market cap'ı beş milyon dolar diyor ve bunun diyor yüzde üçü sirkülasyonda olacakmış. Yani çarpı sıfır nokta sıfır üç dersek arkadaşlar I M C'si sadece yüz elli bin dolar. Yani eğer böyle listelemeler gelirse bizim bu token'ımızın çok rahat bir şekilde yüz x'lere elli x'lere ön satış fiyatından gitmesi gayet mümkün. Şimdi biz ilk launchpad'imizde arkadaşlar ne demiştim? yüz dolar kitleyene on dolarlık verdi. Hadi bunu talep fazla olsun. Proje daha iyi olsun. Ee, onda biri değil de otuzda birini versin diyelim. Siz buraya gelip bin dolar kitlerseniz arkadaşlar bu hesaba göre ne oluyor? otuz dolarlık falan token bot alırsınız. O elinizdeki coin de gidip hadi elli x yapabilecek potansiyeli var diyorum. Yapar demiyorum. Yapabilecek potansiyeli var diyorum. Ama otuz dolarlık coin'inizde elli x yaparsa bu da bin beş yüz dolar eder. Ve burada bir risk yok. Yani tamam buradaki hem minimum on dolar tutmanız lazımmış. Ve bu muhabbet arkadaşlar üç Ağustos'tan itibaren başlıyor. yedi Ağustos arasında dört günlük ortalamaya bakıyor. Yani sizin bu videoyu izlediğiniz gibi aksiyon almanız lazım. Ee, ve burada bir hesaplama bölümü oluyor. Bu hesaplama bölümünde arkadaşlar yani yedi Ağustos'tan sonra sizin e, başvuru yapmanız gerekiyor. Ayhan Kayan on dört Twitter hesabını takip edersiniz. Ben size e, bunları zaten duyuruyorum. Ya da benim e, videonun altında Telegram kanallarım var. Gelin nasıl olacağı ile ilgili sorularınızı oralarda sorun arkadaşlar. Beraber tartışalım. Yani güzel bir fırsat var. Dediğim gibi Telegram kanallarıma gelin. Twitter'dan takip edin. Bunları tartışalım. Tek yapmanız gereken spot hesabınıza ya da işte yatırım hesabınıza bunları atmak. Aynı zamanda Stepwatch'ta ne oldu arkadaşlar? Ben gelen Stepwatch'larımı yüzde dört yüzün üzerinde faizle Launchpool'da değerlendirdim ve buradan da ayrıca ekstra kazanç elde ettim arkadaşlar. Bakın burada başka başka Launchpool'lar da var. Belki de e, sonrasında Tokenbot'u da bu şekilde launch ederek Launchpool'dan ekstra kazanç yapabiliriz. Bakın ben sekiz buçuk dolar da gelen o paralarımdan kazanç etmişim burada. Görebiliyor musunuz? Yani gerçekten Phemex borsası şu an için avantajlı geliyor bana. O yüzden e, videonun altındaki referans linkine üye olursanız zaten yirmi dolar kapacaksınız. yüz seksen bonuslar var, onları da değerlendirirsiniz ve aynı zamanda Launchpad'den de risksiz bir kazanç var. Gerçekten hoş geliyor bana. E, kaçırmamanızı öneriyorum arkadaşlar diyeyim. Videoyu da sonlandırayım. Sorularınız için Telegram kanalıma gelebilirsiniz. Beni Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakınız. Esenle kalınız.